Kırmızı odaya Gizem'i çağırmak istiyorum.
Hadi oturalım.
Merhaba, yok mu?
Yok, oturalım konuşalım.
Tamam.
Çünkü erkekler evine de gelmeye çalıştım sırf bu konuyla ilgili konuşmak için.
Okey.
Ben senin deneme oyuncağın mıyım?
Yok dedim, oyuncu değilsin.
Yani ben burada Görkem'le otursaydım, sen beni beğenip seviyorsun ya. Görkem'le otursaydım zevk mi duyacaktım bundan?
Hayır.
O zaman niye Görkem'den böyle bir şey rica ediyorsun? Benim kadınlık gururum, onurum yok mu? Ha? Yaptığın şey doğru mu sence?
Doğru bulmuyorum ki.
Neden yaptın? Ah, senin için numara yazmıştım. İşte alma, tamam. Gerek yok. Beni niye bu duruma düşürüyorsun?
Konuşabilir miyim?
<laughs> Çok sinirliyim.
Yoksa konuşmak istiyorsun?
Ya Fero'ya bak ya, böyle
Tamam o zaman.
Yani ben şu kırmızı odada niye böyle saçma sapan olaylar yaşıyorum ya?
bir şey yok.
Konuş hadi.
Tamam, konuşuyorum.
Zamanımız yok zaten.
Haklısın. Deneme bir şey de değilsin.
Deneme oyuncağıyım.
Deneme oyuncağı kesinlikle değilsin. Hele hele bilmiyorum aklında geçiyor, hiçbiri de değilsin. Seni seçtim, seni beğendim, hala da seni seçiyorum. Hala seni beğeniyorum. Bu yar...
Ama beni denedin. Demek ki beni beğenmiyorsun.
Bir saniye. Hayır.
Burada Görkem'le yan yana gözükmem senin için hiçbir şey ifade etmiyor demek ki.
Nasıl bir şey ifade etmiyor?
Yani yan yana otursam sen aa Gizem yan yana oturdu. Hiç de kıskanmayacaktın.
Hayır.
Ha tamam Gizem'e güvenim bitti deyip başka birisine yönelecektin o zaman.
Hı hı. Hı hı. Öyle bir şey yok.
Niye yaptın?
Konuşabilir miyim işte? Senin tavırlarını görmek için.
Ne?
Tavırlarını görmek için. Nasıl davranacaksın? Yüz ifadeni görmek istedim. Ne konuşacaksın? Ne diyeceksin?
Gördün mü?
Hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey göremedik.
Gördüm, ne alaka dedim.
Hiçbir şey görmedik.
İstemiyorum dedim, anlatıyorum sana.
Okey.
Elini sıktım, teşekkür ederim dedim, çıktım. Oturmadım dahi. Ve çok kızdım bu duruma.
Onu duydum. Aynen onu ben de duydum. Bir yandan sevindim. Bayağı sevindim açıkçası. Bir yandan da son saniye dedim ki Ferhat biraz abarttın gibi de var içinde. O yüzden senden aşırı dereceden bak aşırı dereceden özür diliyorum. Bir daha böyle bir saçmalık asla ve asla olmayacak.
Görkem'in niye bir yerlerini kaldırıyorsun?
Nasıl bir yere kalıyor?
Kendini değerli zannedip denemeye gelebiliyor.
Sansın. Senin Görkem'le alakan var ki.
Tabii senin bir alakan var demek ki.
Benim alakam yok. Ben sadece o an doğru buldum sadece. Bakmak istedim senin. Ama bir saniye bu konuşmayı ama bu konuşmayı Görkem'e ben
Biz niye kırmızı odayı güzel bir vakitle, bir güzel şekilde geçiremiyoruz ya?
geçireceğiz ya, artık geçireceğiz. Söz veriyorum sana, artık geçireceğiz.
Ya ben şu kırmızı odada niye bir keyifli bir şey geçiremiyorum ya?
Artık geçireceğiz, söz veriyorum sana. Yani lütfen beni de biraz an, biraz böyle çok hafif şu kadarcık bir toz kadar anlayaş, anlayabilir misin?
Ama sana yirmi defa dedim ki birincisi senden önceydi, ikincisi seninle bir yola girdikten sonra bunu yapmam.
Aynen.
Al gördün işte oldun yani.
Bazen insanın bazen bazen insan için kurt giriyor biliyor musun?
Ama ben deneme oyuncağı değilim.
Değilsin estağfurullah.
Hiçbir kadın deneme oyuncağı değil.
Hiçbir kadın haklısın.
Ayrıca sen beni seviyorsan
Evet. Evet.
aldın.
Kağıdını aldım. Atarım ben şu an çöpe. E
Sen beni beğeniyorsan başka bir adamın yanında nasıl oturduğumu izleyebilirsin ki?
İzlemedim ki.
İşte ama izleyebilirdin ya.
İzlemek...
Yaptığımı düşünseydin.
Bak.
Bırakacak mıydın beni?
Hayır bırakmayacaktım, sadece konuşacaktım durumdan nasıldı. Bana doğru söyleseydin orada ki güveniyorum sana doğru söyleyeceğini. Hatta iki seçenek var Ferhat. Bir saniye. Ferhat.
Dövmek istiyorum ama çok güçlüsün.
Tamam döv, bir şey yapmayacağım. Söz bir şey yapmayacağım.
<laughs> Zaten zahmet olacak bu şey yapmayacaksın.
Söz. Yassı vur istiyorsan şöyle.
Eteğim. Eteğim de
Yap ah. Terbiyesiz seni. Um, aa! Barışabilir miyiz? Bir daha böyle bir saçmalık olmayacak.
Hemen barışmam.
Yani naz yapacaksın yine bana.
Ama çok yani çok üzüldüm. Ben evde bunu duydum. İlayda bana bunu söyledi ya. Kan beynime gitti yani.
İlayda...
Hani dedim ki ben oyuncak mıyım? Görkem'e de bunun için yeterince tepkimi göstereceğim, haberin olsun. Hayırdır ya?
Ha sen bildiğin için böyle yaptın. Bilmeseydin yapmayacaktın.
Hayır bilmiyordum.
Ha okey.
Bilmiyordum. Eve gittim, İlayda'yı çağırmış. İlayda dedi ki Görkem'e seni çağırma geldi. Ben sen buraya gelmeden önce bilmiyordum. Görkem'i çağırman, ben ne alaka beni çağırıyor sonra seni çağırıyor. Görkem'e Ferhat söylemiş dedi.
O zaman bilmiyorum ne diyeyim şimdi.
İşte ne
İşte aslında ben seni bilmemeni düşünmüştüm.
Bilmiyordum zaten.
Ama sana demiş ya İlayda.
Hayır, İlayda benden sonra geldi.
sonra Ha, okey, tamam, anlıyorum.
benden önce de, ilk ben geldim.
Sen geldin içeriye. Ne... Aa, zamanımız geçti ya.
Görkem.
Of. Sen son yana gelebilir miyim lütfen? Lütfen. Naz yapmasan bana.
Pardon? Daha neler yapacağım? Bir tanışma yolunda bile doğru düzgün girip girmeme kararı alamadan beni denedin resmen. Kalk.
Kendimden nefret ediyorum şu an.
Et zaten. Bir kadın deneme tahtası olarak kullanma.
Beni kötü kötü iş yapıyorsun şu an ama.
Yaptığın şey ne? Yaptığın şey ne? Hayır, bir dakika. Yaptığın şey ne?
Çok özür dilerim senden. Kalk ayağa. Çıkalım. İzin isteyeyim robot abiden. Affedeceğim beni.
Öptüm.
Aa!
Öptüm.
Aa!
Burayı almıyoruz.
Burayı almıyoruz. Ayıp.
Ferhat hatası, hata yaptığının farkında.
Bu sefer Gizem'in kafası.
Düşünsene evet. Şimdi yeni biriyle tanışma yoluna giriyor, onu denediğini.
Hiç çok ayıp bir şey bence.
Ama bunu denedi
yani biz, biz Bat'la bu yüzden bittik.
Ferhat denemiş. Ferhat
Eğer bir daha böyle bir hata şimdi toparlarlar ama bir daha böyle saçma sapan e, denemelere girerse sonları olur.
güven testi yaptı Çocuk. Bir nevi.
Ama nasıl güvenebilir ki? Yeni tanıyor zaten aşkım.
Adı üstünde tanışma yolu.
Yok ya, yapmayacaktı ya.
Bir de dün kıza sormuş bak, demiş ki senin aklında başka biri var mı Görkem, Berke vesaire. Gizem kesinlikle yok demiş. Şimdi sen kızın lafına itimat etmeyip yarını Kırmızı Oda'ya Görkem'i çağırttırman da çok etik değil.
Ya zaten. Ya zaten kızın aklında başka biri olsa Beyza ile kendini öyle bir konuma düşürmez bence ya.
Versene.
Kötü bir duruma düşürdüler sonuçta.
Ben de onu destekledim zaten dünkü konuşma.
Kime göre kötü, neye göre kötü Selin'cim?
Herkese göre kötü bir durum.
E yani peki.